Oyun Kralı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle Happy Wheels indirmeyi öğreteceğim. İlk önce Google'a geliyoruz arkadaşlar. Bu linke açıklamada vereceğim. E, linki yazıyoruz buraya. Yani yapıştırıyoruz. E, açıklamada bulabilirsiniz buranın linkini. Buradan download diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu da olsun, ben videoyu tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirdim. Şimdi buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfa çıkıyor. Şunu kapatayım. Daha sonra bunu böyle bir köşeye alıyoruz. Yeni bir klasör ay. Yeni bir klasör açıyoruz. Happy Wheels koyalım adını. Daha sonra arkadaşlar buradaki Happy Wheels açıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şunu şuraya koyayım da. Şimdi arkadaşlar buradaki her şeyi kopyalayıp buradaki her şeyi arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Ay, kopyalamanıza gerek yok da direkt bu Happy Wheels'ın içine atın. Kopyalamanıza gerek yok. Sürükleyerek atabilirsiniz. Bununla şimdi işimiz kalmadı. Sıra buna geldi arkadaşlar. Böyle bir sayfa çıkıyor. E, Happy Wheels'a tıkladığınızda. Flash Player'a tıklıyorsunuz. Çalıştır diyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar dosyaya tıklıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Burada göz at diyorsunuz. Happy Wheels aç. Daha sonra tamam. Ve arkadaşlar Happy Wheels'ı bilgisayarınızda artık oynayabilirsiniz. İnternetleriniz gittiğinizde artık canınız sıkılmadan oynayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.